Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi entikni bil huda ve elhimni takva. Değerli kardeşler, bugünkü ders kaydımızda İmam Sadık ve İmam Kazım aleyhisselam'dan İmam Mehdi Accelallah Teala Ferecehu'ş Şerif hakkında gelen nakillerden seçme hadislerin şerhini yapacağız. Şeyh Saduk Ayyaşi Semerkandi'nin oğlu yoluyla bir senetle İmamiye Şiasından olmayan ravileri de barındıran güvenilir bir rivayette İmam Sadık aleyhisselam'dan şöyle buyurduğunu naklediyor. Muhakkak ki kaimimizin müddeti uzayacak bir gaybeti vardır. Ravi Sedir arz ettim diyor. Ey Resulullah'ın evladı, bunun sebebi ne olacaktır? İmam Sadık aleyhisselam, Allahu Teala onun hakkında peygamberlerin gaybet zamanında gerçekleşen şeyleri icra etmemekten sakınmaktadır ve kaçınılmaz olarak o hazret peygamberlerin gaybet müddeti kadar gaybet etmelidir. Zira ki Allah şöyle buyuruyor: Tabakadan tabakaya bineceksiniz. İnşikak on dokuzuncu ayet. İmam devamında açıklıyor ki, yani geleneklerden, sünnetlerden bazısı sizden önce olanların sünnetine ilaveten sizde de icra edilir. Yine İbni Ebi Umeyr bir vasıtayla İmam Sadık aleyhisselam'dan şöyle bir şiir işitilmiş olduğunu naklediyor. لِكُلِّ أُنَاسٍ دَوْلَةٌ تَرْقَبُونَهَا وَدَوْلَتُنَا فِي آخِرِ الدَّهْرِ تَظْهِرُ. Yani her taifenin bekleyişinde oldukları bir devleti vardır. Bizim devletimiz ise ahir zamanda zahir olacaktır. Aynı şekilde güçlü görüşe göre muteber bir senetle İmam Sadık aleyhisselam'dan şöyle nakledilir. Kim bütün imamlara ikrar eder de Mehdi'yi inkar ederse, bütün peygamberleri kabul edip Muhammed'i inkar eden gibidir sallallahu aleyhi ve aleyh. Arz ettiler ki, ey Resulullah'ın oğlu, senin evlatlarından olan Mehdi kimdir? Buyurdu ki, yedinci imamın evlatlarından beşinci imamdır. Onun şahsı sizden gayip olur ve adını anmak size helal değildir. Şeyh Saduk bu rivayeti iki sahih senetle nakletmiştir. Yine İmam Sadık aleyhisselam'dan şu içerikte bazı rivayetler gelmiştir. Muhammed, Ali ve Hasan isimleri peş peşe geldiklerinde dördüncüleri Kaim'dir. Yani İmam Muhammed Taki, Ali Yünnaki ve Hasan Askeri aleyhimusselam. Yine İmam Sadık aleyhisselam Mufazzal İbni Ömer'den gelen muteber bir rivayette, onun keşke kendinden sonraki halefi ilan etsen bize sözüne cevaben, ey Mufazzal, benden sonraki imam oğlum Musa'dır. İnsanların arzusunda olup bekledikleri imam ise Musa oğlu Ali oğlu Muhammed oğlu Ali oğlu Hasan oğlu Muhammed'dir şeklinde buyurduğu naklediliyor. Ki bu rivayet İmam Sadık aleyhisselam'dan İmam Mehdi'nin Peygamber Efendimizin adaşı olduğuna dair vurgusunu içermektedir ki özel bir mecliste buyurulmuş olabilir. Zira daha önce açıkladığımız üzere ilk aktardığımız hadiste de geçtiği gibi diğer rivayetlerde İmam aleyhisselamın adını anmamanın zuhura kadar geçerli olduğuna dair sahih ve güvenilir nakiller aktardık ilk videoda. Dolayısıyla en azından İmam aleyhisselamın adını anmanın o hazretle karşılaşıp alametlerinden o hazreti tanıyan kimselere caiz olmadığı ve buna ek olarak ismi anmanın o hazretten hoşlanmayan kimselerin duyduklarında Şiilere eziyet etmesini sağlayacakları, Hazretin ismini anmanın başkalarının o hazret hakkında kendilerini meşru gösterecek yanlış iddiada bulunmalarına sebep olması, sır ehli olan kimselerin Hazretten haberdar olduklarında onların yanında ismin anıldığı zaman bazı sırların açığa çıkıp İmam aleyhisselamın o kimselerden ve dinleyen topluluktan teveccühünü kesmesini sağlayacağı veyahut ismine hürmetsizlik olacağı durumlarda imamın ismini zuhura ve adalet devletini tesis etmeye başlayıncaya kadar caiz olmayacağını, Şeyh Kuleyni ve Şeyh Saduk'un özellikle de İmamın ismini zuhura kadar anmanın caiz olmadığına dair naklettikleri birçok sahih hadise dayalı olarak söyleyebiliriz. Ki bu hususta Mehdeviyet hususunda ders vermiş olan büyük üstadlardan Ayetullah Tabesi tafsilatlı bir makale yazmış, konuyu incelemiş ve genel olarak her durumda olmasa da imamın ismini anmamanın kesinlikle gaybeti kübraya da şamil olduğunu detaylı bir şekilde ortaya koymuştur. Yine İmam Sadık aleyhisselamın İbrahim-i Kerhi'ye buyurduğu bir hadisle ilgili şöyle rivayet edilmiştir. İmam Sadık aleyhisselamın yanına girdim, o hazretin huzurunda oturdum diyor Kerhi. Birden İmam Musa Kazım aleyhisselam geldi ki henüz bir çocuktu. O vakit kalktım ve onu öpüp oturdum.
Bunun üzerine İmam Sadık buyurdu ki, ya İbrahim, muhakkak ki senin benden sonraki sahibin budur. Bilin ki onun hakkında bazıları helak ve bazıları hoşbaht olacaklardır. Allah onun katiline lanet etsin ve onun azabını iki misli eylesin. Muhakkak ki onun sulbünden kendi zamanında yeryüzünün en iyisi çıkacaktır ki ceddiyle adaştır ve onun ilim ve hükümlerinin varisidir. Burada İmam Sadık aleyhisselam İmam Rıza aleyhisselamdan haber veriyor. Devamında buyuruyor ki, İmamet madeni ve hikmetin başıdır. Onu falanca oğulları ondan acayiplikler ve yeni işler görmeye başladığında haset ve düşmanlıkla öldürürler. Falanca oğulları tabirinin o zamanlar daha çok Irak'taki yöneticileri ve özellikle Abbasileri kapsadığını belirtelim. Ancak Allah onun işini tamamlayıcıdır. Müşrikler bundan hoşlanmasa bile. Allahu Teala onun sulbünden on iki imamın sonuncusu olan Mehdi'yi çıkaracaktır. Allah kendi kerametini onlara has kılmış ve onları kutsal evinde oturtmuş. Her kim on ikinci imama ikrar ederse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin önünde kılıcını çekip ondan eziyeti def eden kimse gibidir. Ravi diyor ki o anda Ümeyye oğullarının dostlarından bir kişi Hazretin huzuruna çıktı. Bunun üzerine konuşma kesildi. Bunun ardından on bir kez sözün devamını işitmek isteğiyle o Hazretin huzuruna çıktım. Fakat buna kadir olamadım. Sonraki sene olduğu zaman o Hazretin huzuruna çıktım. O oturmuştu ve buyurdu: Ey İbrahim! Kendi Şiisinden tasa ve gamı uzaklaştıracak olan kimse şiddetli bir darlık ve uzun bir beladan, feryattan ve korkudan sonra gelecektir. O zamanı derk edecek olan kimseye afiyet olsun. Ey İbrahim! Bu dediğim sana yeterlidir. Ravi İbrahim Kerhi diyor ki o zamankinden daha fazla sevinç kalbime hiç girmemişti. Yine güvenilir sayılan bir senetle İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allahu Teala bütün mahlukatı yaratmadan on dört bin yıl önce on dört tane nur yarattı. Onlar bizim ruhlarımız idiler. Arz ettiler ki ey Resulullah'ın evladı, o on dört kişi kimlerdir? Buyurdu ki Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, Ali aleyhisselam, Fatıma selamun aleyha, Hasan, Hüseyin ve Hüseyin'in evlatlarından olan imamlar aleyhisselam. Onların sonuncusu Kaim'dir ki Gaybetinden sonra kıyam edecek, Deccal'i öldürecek ve yeryüzünü her türlü zulüm ve cevirden temizleyecektir. Ki burada Deccal'i öldürecek tabiri Hazreti İsa aleyhisselamın İmam Mehdi'nin ordusundan olduğu için Deccal'i öldürecek olan kimse olmasıyla beraber ordunun başkomutanı ve lideri olan İmam Mehdi'nin de aynı şekilde Deccal'i öldürmüş sayılmasıyla bağlantılı olabilir. Veya Ayetullah Tabesi gibi bazılarının görüşlerine göre Hazreti İsa aleyhisselamın zaten yeryüzüne ineceği Kur'an ayetleri ve hadislerimizle tamamen sabit olsa da Deccal'i öldürecek olan Hazreti İsa'nın kendisi değil, doğrudan İmam Mehdi Accelallah Teala Fereceh'in kendisi Deccal'i öldürecek olan kişidir. Ki bu görüşe sahip olanlar Hazreti İsa aleyhisselamın Deccal'i öldüreceği naklinin Beni Ümeyye tarafından dillendirilip İmam Mehdi Accelallah Teala Ferecehu'ş Şerif'in kurtarıcılık konusunda kilit rolünü zayıflatmak isteyen kimselerin hadis kaynaklarına soktukları İsrailiyat türünden bir nakil olduğunu savunurlar. Bu iki husustan hangisi doğru olursa olsun Hazreti İsa'nın gökten yere nazil olacağı ve İmam Mehdi'nin arkasında namaz kılacağı ve Deccal'in öldürüleceği gerçeğini değiştirmez. Yine güvenilir bir senetle Kahili İmam Sadık aleyhisselam'dan şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Mallarınızla iyilik, ihsan ve sıla-i rahim yapın. Andolsun taneyi bitirip insanı yaratan Allah'a ki size muhakkak ki dirhem ve dinarlarınız için bir yer bulamayacağınız zaman gelecektir. Yani kaim zuhur ettiğinde onu harcayacak bir yer bulamayacaksınız. Zira o zamanda bütün halk Allah'ın fazlı ve velisinin fazlıyla müstahni olacaklardır. Arz ettim ki diyor Kahili, bu ne zaman olacaktır? Buyurdu ki, imamınızı kaybettiğiniz ve bu hal üzere o hazret güneş gibi doğuncaya kadar kaldığınız zaman. O halde nerede olursanız olun, onunla ilgili şek ve tereddütten kaçının, şekleri nefislerinizden uzaklaştırın. Ben sizi korkutuyorum, öyleyse sakının. Ben Allah'tan sizin için başarı ve irşat bulmanızı istiyorum. Evet, Allame Meclisi burada bir not düşmüştür. Zahir olan budur ki, yani ifadesi Numani'nin sözündendir.
Zahirde dikkatimi çeken husus şudur ki o bu yorumda hata etmiştir. Zira imam gaybet zamanının vasfını yapıyordu. Zuhur zamanının değil. Nitekim bu haberin sonundan anlaşılmaktadır.
Bilakis hadisin manası budur ki halk gaybet zamanında korkuya kapılacaktır ve dirhem ve dinarları emanet vermek için bir yer bulamayacaksınız.
Yine İmam Sadık aleyhisselam'dan gelen bazı hadislerde kaim kıyam ettiği zaman bazılarının nasıl zuhur etti, oysa kemikleri çürümüştür diyeceği, ölmüştür, yok olmuştur ya da hangi çöle gitmiştir diyeceklerini buyuruyor. Hangi çöle veya vadiye gitmiştir sözünden bazı kimselerin İmam aleyhisselamı inkar edeceğinin dışında o hazretin yerini öğrenmek isteyen şekçi kimseler de bulunacağını, bunların müminlere eziyet edeceklerini ve İmam aleyhisselamın adının açıkta zuhurdan evvel anılmaması gerektiğinin durumlarından ve şartlarından birinin de bu olduğunu anlıyoruz. Nitekim İmam Sadık aleyhisselam ve diğer imamlarımız da Kaim'in adının anılmaması gerektiğini buyurduklarında Hazretin gaybete çekilip anılışının gizli kalışını zikrettikleri zaman halkın içinde böyle sözler sarf edecek kimselerin de olduğunu dile getirmektedirler. Yine sahih bir hadiste İmam Sadık aleyhisselam zuhurdan önce insanların Mekke'deki bazı zalimler tarafından tavaftan men edeceğiyle ilgili bir naklinde güvenilir senetle Eban İbni Muhammed Es-Sindi'den şöyle nakledilmiştir ki bu rivayet İmam Sadık aleyhisselamın büyük ashabından birisinin Hazretin huzurunda yazdığı asıl yani temel hadis kitaplarından birisinde geçmiştir. Hazreti Sadık aleyhisselam hac yaptığı bir senede ve su yolunun altında ayakta dua ediyorken sağ tarafında Abdullah İbni Hasan, Hasan İbni Hasan yani Hasan el-Müselles, arkasında ise Cafer İbni Hasan bulunduğu halde Abbad İbni Kesir el-Basri geldi ve Hazrete şöyle hitap etti. Ey Ebu Abdullah! Hazret sükût etti. Adam üç kez o Hazrete bu şekilde hitap etti ve o sükût etti. Ardından Hazrete isimle hitap etti ve dedi: Ey Cafer! İmam aleyhisselam buyurdu ki: Ey Ebu Kesir! Ne istiyorsan söyle. Arz etti ki: Kendi kitabımda gördüm ki bir adam bu binayı yani Kabe'yi harap edecektir. Hazret buyurdu ki: Ey Ebu Kesir! Kitabın yalan söylüyor. Lakin ben sanki o adamı görüyorum.
Allah'a yemin ederim ki muhakkak ki onun ayakları küçüktür ve baldırlarında yara izi vardır. Karnı geniş, boynu ince, başı büyüktür ve bu rüknün önünde Rükn-i Yemani'ye işaret etti. Halkı tavaftan sakındırır. Öyle ki ondan dolayı feryada gelirler. Ardından Allahu Teala onu def etmek için benden olan bir adamı gönderir. O vakit eliyle göğsüne işaret etti. Sonra o Ad, Semud ve kazıklar sahibi Firavun'un öldürülmesi gibi onu öldürür. O halde Abdullah İbni Hasan dedi ki, Allah'a yemin ederim ki Sadık aleyhisselam kesinlikle doğru buyurdu. Onun dışında orada hazır bulunanlar da Hazreti tasdik ettiler. Yani burada İmam aleyhisselamın zuhurunun arifesinde bir şahsın insanları tavaf etmekten men etmeye başlayacağı ve insanların buna tahammülsüzlük göstereceği, bunun ardından Hazreti Kaim Accelallah Fereceh'in zuhur edip o zalim ferdi öldüreceği burada vurgulanmıştır. Ve Abbad İbni Kesir Basri'nin tedvin etmiş olduğu hadis kitabında Kabe'nin harap edileceğiyle ilgili naklin yalan olduğu İmam Sadık aleyhisselam tarafından dile getirilmiş. İmamın insanları tavaftan men edecek olan zalim ve onu katledecek olan adil Hazreti Kaim hakkındaki buyrukları. Evet, şimdi bir sonraki baba İmam Musa Kazım aleyhisselam'dan İmam-ı Zaman hakkında gelen seçme hadisler kısmına geçiyoruz. Ali İbni Cafer'den muteber ve makbul bir senetle İmam Musa bin Cafer aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Yedinci imamın beşinci evladı kaybolduğu zaman dininiz hususunda Allah'a tevekkül edin ki dininizden zail etmesin sizi. Sonra buyurdu: Ey oğlum, muhakkak ki bu işte bir gaybetin olması kaçınılmazdır. Ta ki bu gaybet sebebiyle Hazretin varlığına itikat duyanlar itikadından dönsünler. O Hazretin gaybeti bir iş ve mihnettir ki Allahu Teala kullarını onunla imtihan edecektir. Ne vakit babalar ve dedeler bu dinden daha iyi bir din bulsaydı mutlaka ona uyarlardı. Ben arz ettim ki yedincinin evlatlarından olan beşinci kimdir? Buyurdu ki, ey oğlum, sizin aklınız bu haberin hakikatini derk etmekten acizdir ve göğüsleriniz onu taşımak için dardır. Lakin eğer hayatta kalırsanız yakında onu bulacaksınız. Evet, bu nakilden anlıyoruz ki İmam Kazım aleyhisselamın naklinde
Ali İbni Cafer'e oğlum diye hitap edilmesi, tarihte bilindiği üzere İmam Cafer Sadık aleyhisselamın en küçük oğlu oluşu ve imamın şehadeti esnasında daha iki yaşında oluşuyla bağlantılıdır. Bu hadis birçok farklı senetle Şeyh Tusi, Şeyh Saduk ve Şeyh Kuleyni tarafından aktarılmıştır. Belirtilmelidir ki burada ta ki tabiri neticenin insanların itikatlarından dönmesi yönünde olacağına işaret eder. Yoksa Allahu Teala'nın böyle bir gaybetin gerçekleşeceği takdirinde bulunmasında öngördüğü hedef bu değildir. Yani tabiri caizse buradaki hatta tabiri hedef manasında gayeti değil, akıbeti, yani bu gaybet dolayısıyla doğacak olan sonucu vurgulamak için kullanılmıştır. Şeyh Hazzaz-ı Kummi de bu nakli on iki imama dair olan nasları içeren Kifayetül Eser fin Nususi alel Eimmetil İsney Aşer kitabında zikretmiştir. Şeyh Saduk sahih bir senetle Muhammed İbni Ziyad Ebu Umeyr el-Ezdi'nin İmam Kazım aleyhisselam'dan şöyle aktardığını nakleder. Efendim Musa İbni Cafer'e Allahu Teala'nın size açık ve gizli olan nimetlerden bol bol verdi buyruğunun manasını sordum. O buyurdu ki açıkta olan nimet zahir olan imam ve gizli nimet gaip olan imamdır. Ki nitekim İmam Sadık aleyhisselamın o gün nimetlerden sorulacaksınız ayetini insanların yediği yemekler ve içtikleri serin sulara yorumlayan Ebu Hanife hakkında kınama ifadesinde bulunduğunu ve bu nimetlerin Ehl-i Beyt'in velayetiyle bağlantılı olduğunu buyurduğunu biliyoruz. Zira Allahu Teala insanların geçirdikleri zamanı, yapmaları gereken harcamaları, kazançlarının hangi yoldan olduğunu, israfta bulunup bulunmadıklarını hesaba çeker. Fakat onlara ihsan etmiş olduğu rızıktan dolayı, yani yiyip içtikleri şeylerden dolayı onları hesaba çekmez ki Allahü Teala cimrilikten münezzehtir. Özellikle de dinin kemali ve nimetin tamamlanması başta İmam Ali aleyhisselam olmak üzere imamlarımızın velayeti olduğu için nimetin en bariz örneği Ehl-i Beyt velayetidir. Evet, İbni Ebu Umeyr rivayetin devamında arz ettim ki diyor, İmamlar arasında gayip olacak olan var mıdır?
İmam aleyhisselam evet buyurdu. Devamında buyurdu ki onun şahsı gözlerinizden gayip olacak, lakin onun anılması müminlerin gönlünde unutulmaz. O bizden olan on ikinci imamdır. Allah ona her zorluğu kolaylaştırır ve bütün serkeşleri onun önünde zelil eder. Yeryüzünün hazinelerini ona zahir eder ve uzak olan şeyleri ona yakın kılar. Onunla bütün zalimleri helak eder ve inatçı şeytanları onun eliyle fani eder. O cariyelerin hanımefendisinin oğludur. Doğumu halktan gizli kalır ve onun adını anmak Allah onu zahir edip onunla yeryüzünü cevir ve zulümle dolduğu gibi adalet ve mizanla dolduruncaya kadar onlara helal olmaz. Şeyh Saduk bu hadisi hacdan döndüğüm vakit Ahmed İbni Ziyad İbni Cafer Hemedani'den başkasından işitmemiştim ve o dindar, güvenilir ve faziletli bir adamdı. Allah'ın rahmeti ve rıdvanı onun üzerine olsun der. Fakat Şeyh Muhammed el-Hazzaz Kifaye kitabında Muhammed İbni Abdullah İbni Hamza adındaki raviden aktararak bu rivayeti başka bir şahıs yoluyla aktarmaktadır. Yani başka yollardan da bu rivayet işitilmiş ve kayda geçmiştir. Yine Şeyh Saduk Abbas İbni Amir'in İmam Musa Kazım aleyhisselam'dan naklettiği sahih senetli bir hadisi aktarmıştır ki o şöyle der. İmam Musa Kazım'ın şöyle buyurduğunu işittim. Halk bu işin sahibi hakkında o henüz doğmamıştır diyeceklerdir. Evet, bu rivayette halk olarak tercüme edilen tabir önemlidir. Daha önceki videolarda da belirttiğimiz üzere ennas yani insanlar tabiri imamlarımıza ashablarının sorduğu sorularda ve imamlarımızın ümmet arasındaki görüşler hususunda gelen buyruklarında daima Ehl-i Beyt mektebinden olmayan kimselerin hakkında söylendiğini bildiğimiz bir tabirdir. Yani ehli sünnet İmam Mehdi hakkında o doğmamıştır diyecektir ki ehli sünnetin kahir ekseriyeti böyle demektedir hala. İmam Musa Kazım aleyhisselam yine sır ashabından olan Davud İbni Kesir'in naklettiği sahih senetle gelen bir hadiste bu işin sahibi kimdir sorusuna cevaben şöyle buyurmuştur. O tek başına kalmış, ehlinden ve vatanından gayip olmuş bir adamdır. Babasını öldürmüşlerdir ve o kanının intikamını almamıştır. Kemalüddin kitabında yine iki yoldan sahih şekilde gelmiş bir nakle göre İmam Musa Kazım aleyhisselamla kardeşi Ali İbni Cafer arasında şöyle bir diyalog geçmiştir. Ali İbni Cafer o hazrete arz ettim ki diyor, de ki eğer suyunuz çekiliverse
Size yerden kaynayan suyu kim getirebilir ayetinin tevili nedir? Ayetlerin tevili, dikkat edelim ki zahiri manası açık olan bir ayette ayetin indiği ortam ve nüzul sebebi gibi hususlarla dolaylı yoldan bağlantısı da bulunan içsel bir yorum, batıni bir yorum manasındadır. İmam aleyhisselam tevil sorusunun cevabında buyuruyor ki, kendi imamınızı yitirdiğiniz zaman artık onu görmezsiniz. O halde o durumda ne yaparsınız manasına geldiğini buyuruyor. Bu hususu anlamaya çalışalım. Öncelikle Arabistan bilindiği üzere özellikle de Mekke, ki Peygamberimiz Mekke asıllıdır, çöl arazisi olduğu ve kökende aslında ekin bitmez bir vadi olduğu için orada su kaynaklarının temin edilmesi zor idi. Zemzem suyundan önce ise Mekke'de yerden kaynayan herhangi bir su yoktu. Zemzem suyu ise Hazreti İsmail aleyhisselamın susadığı zamanda ayaklarını yere vurması sonucu akmaya başlayan bir kaynaktı. Hadislerimize göre o kaynağın etrafına kuşlar toplandığı için Cürhüm kabilesi ilk olarak oraya yol bulmuş, o kaynağı fark edince susuzluklarını oradan gidermiş ve beraberlerinde getirdikleri yiyeceklerden Hazreti İsmail ve annesi Hazreti Hacer'e aleyhisselam vermişler ve bunun ardından orada konaklayan her kafilenin o sudan istifade etme karşılığında Hazreti İsmail'e ve annesine yemek vermesi adet oluvermiştir. Dolayısıyla eğer Mekke'de bu tür kaynaklardan birisi kesildiği takdirde Araplar benzersiz bir kıtlıkla baş başa kalacaklardı ve artık su temini son derece zor olacaktı. Nitekim bakıyoruz ki sonradan kazılmış olan diğer kuyulardan da elde edilen su Mekke tarihinde ve özellikle de Kureyş'in yeniden başa gelmesinden sonra Kusay İbni Kilab zamanından itibaren yerden akan su çeşidinden olmuştur. Dolayısıyla İmam Mehdi Accelallah Ferece Hazreti İsmail'in ve Kureyş'in büyüklerinden Kusay İbni Kilab'ın soyundan gelen Hazreti Haşim'in soyundan olması hasebiyle ve yeryüzünün hüccetten boş kalmaması
gerektiğinden dolayı bu yönüyle hayatın sürmesi için elzem oluşu gibi cihetler bakımından imamın konumu suyun yeryüzündeki konumu gibi olduğu için bu ayetin tevilinde yerden akan su imama batıni olarak yorumlanmaktadır. Yine sahih senetle gelen bir rivayette Yunus İbni Abdurrahman rahmetullah aleyh İmam Musa bin Cafer el-Kazım'ın huzuruna çıkıp o hazrete şöyle arz ettiğini naklediyor. Ey Resulullah'ın evladı, acaba sen hak üzere kaim olan mısın? İmam aleyhisselam, ben hak üzere kaimim velakin yeryüzünü Allah'ın düşmanlarından temizleyecek ve arındıracak ve onu zulüm ve cevirle dolduğu gibi adaletle dolduracak olan Kaim accelallah fereceh benim evlatlarımdan beşinci imamdır. Onun can korkusundan dolayı uzun bir gaybeti vardır. Bu sebeple bir kısım kavimler dinden döner ve bir kısmı onda sabit kalır. Ardından buyurdu ki, ne mutlu Şiilerimizden o Hazretin gaybet zamanında bizim muhabbetimize tutunup bizim dostluğumuz ve düşmanlarımızın düşmanlığında sabit kadem olan kimselere ve hoş onların haline. Allah'a yemin ederim ki onlar kıyamet gününde bizimle aynı derecededirler. Evet, Allahu Teala'dan İmam Aleyhisselam'ın buyurduğu bu doğrultuda mektebimize yakışır şekilde davranmayı ve zuhurun ortamını hazırlayacak şekilde hem kendimizi hazırlayıp hazır hissetmeyi hem de insanları hakka yöneltip haksızlık yapanların eline bahane vermeyecek şekilde uyanık olmayı ve bu mektebin hakikatleriyle yoğrulmayı Allahu Teala'dan hepimize niyaz ederiz. Amin Rabbel alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil feracehum. Vahşurna ma'ahum.